Ee, bir kere konjonktür son derece farklı. Ee, o uçuş ve yasak bölgeler tahsis edildiği zaman e, Irak'ta hem kuzeyde hem güneyde e, tam da savaş arkası bir dönemde ve e, Saddam Hüseyin'in o dönemde kuzeyde giriştiği ciddi bir ve kimyasal silahların kullanıldığı ciddi bir katliam, Felluce katliamının arkasından e, ortaya çıkmış konjonktüre bir karşılık olarak uluslararası e, meşruiyeti de bu anlamda e, mevcut bir e, hareket. İkincisi o dönemde e, A B D'nin e, Irak'ta müdahil olma hevesi vardı. Ve Orta Doğu'da da tabii e, iki bin üç Irak Savaşı'ndan sonra ciddi şekilde kaybettiği bir, e, bir tür meşruiyetinden de söz edilebilir. Amerikan kamuoyunun iç politika bakımından yaklaştığımızda da yorgunluğunun bulunmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Yani A B D kamuoyu o dönemde e, Irak'ta yapılan e, müdahaleyi ve onun arkasından ortaya çıkmış olan konjonktürü e, kendisini yoran, e, bıkkınlık veren, e, birçok insanın hayatına mal olmuş, Amerikan askerinin hayatına mal olmuş bir e, başarısızlık olarak algılamıyordu. Üst üste gelmiş olan müdahalelerden bugün olduğu gibi yorgun değildi. E, o günün Irak konjonktüründe bir Afganistan, bir arkasından Irak ve bunlarda e, Amerikan e, yönetimlerinin kendi halklarına, e, Irak'la ilgili olarak söylüyorum, e, iki bin üç müdahalesiyle ilgili olarak yalan söylediği, dünya kamuoyunu e, yanılttığı, Birleşmiş Milletler sistemini zorladığı e, ve Amerikan dış politikasının yıprandığı bir dönemde değildi o dönem. E, tam aksine Soğuk Savaş'ın yeni bittiği, A B D'nin e, bir dominant güç olarak uluslararası ilişkilerin e, zirvesinde tek başına kaldığı, e, imkan ve kabiliyetler olarak e, bu imkan ve kabiliyetleri kullanma niyeti olarak bir sıkıntısının e, bulunmadığı e, ve e, bu noktada da hevesi olan, üstelik de e, insani müdahale bazında da Amerikan askeri güçlerini kullanmak noktasında e, bir çekincesi de o ölçekte bulunmayan yönetimlerin, ardı ardına gelen e, yönetimlerin bir e, çıktısı olarak o konum ortaya çıktı.
E, dolayısıyla o günün koşullarında değerlendirmek gerekir bunu. E, fakat bugün hiç öyle değil. Bir kere Irak e, meselesi Amerikan kamuoyunun zihninde çok acı bir hatıra. Afganistan ve Irak müdahalelerinin yarattığı ortam e, A B D karar alıcıları için son derece e, can sıkıcı sonuçlar siyaset planında doğurmuş vaziyette. Bu doğan sonuçların bir sonucu olarak da bir anlamda e, Amerika'da e, iktidara gelmiş bir yönetim var. Belli sözler vererek bu iktidara gelmiş bir e, yönetim var. Amerika'yı Irak ve e, Afganistan bataklıklarından çıkaracağını iddia eden, e, bu yıl sonu itibariyle Afganistan'dan çekilmeyi, üstelik de kendisinin doğru savaş olarak nitelediği Afganistan'dan çekilmeyi planlayan, Irak'tan çekilmiş bir Amerikan başkanı var. Dış politika yaklaşım ve algısı e, oldukça farklı. Hem kendinden önceki e, Cumhuriyetçi Başkan'dan, Başkan Bush'tan hem de aslında e, bir anlamda Clinton e, yönetiminden farklı, farklı bir konjonktürde e, faaliyet gösterdiğini düşünen, A B D'ye yönelik e, acil ve açık tehditleri e, önemseme eğiliminde ve e, fakat Amerikan sınırlarının uzağında e, bulunan ve özellikle Orta Doğu coğrafyasına ait sorunlara uzak durma e, yönünde bir yaklaşımı olan bir başkan var. E, bunun ötesinde Suriye meselesi Irak meselesi kadar e, net değil. Dünyada hiç kimse için o kadar net değil. Belki dünyada o netliğe siyah beyaz manasında sahip tek ülke Türkiye. E, ve tabii bunun gerçekçi olup olmadığı da tartışılır. E, zira e, bütün bir uluslararası topluma baktığınız zaman e, hiç kimse için Suriye meselesi bu kadar siyah beyaz e, net bir mesele değil. E, müdahalelerin ve uçuşa yasak bölgelerin kimi zayıflatıp kimi e, güçlendireceği noktasında e, kafalar karışık. Kafalar dışında ayrıca ortam da yani e, zemindeki realite de e, alınacak her inisiyatifin çok karmaşık sonuçlar doğuracağı, değişik seviyelerde e, değişik sonuçlar doğuracağı bir ortama işaret ediyor. E, Irak'ta böyle bir durum da yoktu. Uçuşa yasak bölgeler ihdas edildiğinde. E, zaten Saddam yönetiminin zayıflatılması üzerine bir konsensus vardı. E, bugünse e, Suriye yönetiminin e, Suriye e, olarak e, kabul edilen diyeyim artık e, topraklarda nominal olarak Suriye'yi oluşturan, eski Suriye Arap Cumhuriyeti'ni, bildiğimiz Suriye'yi oluşturan topraklarda e, otoriteyi temsil eden e, yönetimin e, zayıf düşmesinin yaratacağı sonuçlar tek yönlü değil. Amerikalılar elbette Esad yönetiminin bir biçimde gitmesini arzu ederler ama bu gidişin şekli, şemaili, yerine kimin geldiği gibi konularda herkesin kafasında ciddi soru işaretleri var. Ve bu bakımdan da Suriye yönetimini hedef alan ve onun altını bütünüyle boşaltacak e, hamleler e, yapmak noktasında da çekinceleri mevcut. E, hele ve hele özellikle e, IŞİD gibi, Nusra gibi e, örgütlerin e, faaliyette olduğu bir savaş ortamında bunları e, güçlendirme ihtimali olacak. Bunların karşısında e, Esad yönetimini zayıflatmak suretiyle dolaylı olarak bunları e, bir biçimde e, kredi ve güç sahibi e, yapacak hamleleri e, yapmaktan A B D ciddi şekilde çekiniyor e, ve böyle bir hevesi yok. Zaten açıkça Amerikan yetkilileri yapılacak harekatın e, Suriye yönetimini değil sadece IŞİD'i hedef aldığını e, söyledi. Buna da Suriye yönetiminin kendince bir onayı var. Yani havadan bombalama noktasında Suriye yönetiminin bir protestosunu izlemiyoruz. Ancak Suriye yönetiminin bu uçuşa yasak bölge ve bu uçuşa yasak bölge altında Türkiye'nin rahat faaliyet gösterebileceği bir alanın oluşturulmasını kendi çıkarları açısından uygun görmediği e, aşikar. Bunu da onların perspektifinden e, baktığınız zaman anlamak zor değil. Hak vermek mecburiyetinde değilsiniz elbette ama e, neden olduğunu anlamanın e, doğrusu çok da müşkül bir iş olduğunu e, düşünmüyorum. Ankara başından beri Esad'ın hızlı gitmesi üzerine e, oynadığı bir oyun e, sahneliyor ama maalesef bu oyunun e, en azından bu tiyatro alanında alıcısının pek fazla olmadığı aşikar. E, dolayısıyla oyunun kapalı gişe oynamadığı, hatta tek izleyicisinin e, giderek tek izleyicisinin Ankara olarak kaldığı söylenilebilir. E, bu e, Türk dış politikasının iki bin onlara kadar gelişi ve Arap Baharı sonrası aldığı biçimle yakından alakalı. E, bugünün Türk dış politikası Suriye topraklarını Orta Doğu'ya açılımın ve aslında sınırların ticaret vasıtasıyla bir anlamda, yani şimdi IŞİD güçle bunu yapmaya çalışıyor ama Türkiye sınırları ticaret ve işbirliği yoluyla anlamsızlaştırmaya çalışan bir dış politika izliyordu ve Suriye o günlerde bu dış politika için bir e, tramplen sahası e, rolünü oynuyordu. Bir kaldıraçtı. Ama e, tabii Suriye yönetimiyle e, işlerin bugün geldiği noktada, e, onu da geçtim. E, bugünkü iç savaş ortamında bu rolün oynanması e, veya bu planın yürütülmesine imkan yok. E, eğer bu iş Suriye'de bugün e, hakim yönetimin, yani ESAD yönetiminin, e, rejimin zaferiyle sonuçlanırsa e, bu e, çıkış hakkının e, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dış politikasına e, çok uzun bir müddet, eğer sonsuza kadar değilse kapanacağı da çok net bir biçimde e, söylenilebilir. Tabii uluslararası ilişkilerde ebedi düşmanlıklar yoktur. Koşullar değişince bir sürü şey e, farklı mecralara doğru yönlenebilir. Ama e, günün sonunda Suriye yönetiminin e, tercih ettiği e, ortağın bundan böyle Türkiye olması ihtimalinin en azından görünür gelecek için oldukça zor bir e, mesele teşkil ettiğini de görmek için e, çok zorlanmaya gerek yok. E, dolayısıyla Türkiye'nin bugün güttüğü dış politika açısından A K P'nin e, en azından bölge nizamına ilişkin vizyonu açısından e, bugünün başbakanının, e, Dışişleri Bakanı hatta danışmanı olduğu günden bu yana ortaya koyduğu vizyon açısından olaya yaklaştığımız zaman e, Suriye'nin bir an evvel temizlenip Türkiye'nin Orta Doğu politikasının e, açılım noktası, kapısı olarak tekrar e, fonksiyon görebilir hale gelmesi oldukça önemli. E, bugün bakın işte İsrail'le aramız kötü ama e, Orta Doğu'ya ticaretimiz İsrail limanları üzerinden çok büyük bir oranlarda, yüzde altmışlar yetmişler oranında çok e, ciddi oranlarda e, yapılıyor. E, halbuki Suriye eğer açık bir arazi olsa Türkiye'ye, e, bunun ciddi bir önemi var. E, onun da ötesinde siyasi meşruiyet açısından da önemi var yani. E, A K P birinci günden beri Esad'ın hızlı gitmesini istedi. E, önce Esad'la işbirliği yapmak istediler bu konuda. Esad üzerinde var olduğunu düşündükleri e, etkiyi kullanmak istediler. Tabii bu Suriye iç politikasının, Suriye dengelerinin, bölge dengelerinin çok isabetli bir okumasının üzerine dayanmıyordu anlaşılan. Bugün geldiğimiz noktadan eğer konuyu değerlendirsek sanıyorum e, fazlaca sinirlenmeden bunu söyleyebilir e, durumda olmalıyız ya da duyabilir durumda olmalıyız daha ziyade. E, bu e, deneyim, bu e, hayal kırıklığı e, bu sefer bir an evvel Esad'ın gitmesine yönelik bir politika üzerinden cereyan etti ve o dönemde de akılcı bir tercihle aslında A B D'yi bu işe dahil etmek istedi. E, A K P. Ancak e, orada da bu sefer Amerikan iç politikasının ve buna bağlı dış politikasının oldukça isabetsiz bir okumasının var olduğunu gene sinirlenmeden duyabilir durumda olmamız e, gerekir. E, bunlar vicdanlı erdemle falan alakalı konular değil. Aktörlerin e, tutum ve tezlerinin doğru okunmasıyla alakalı meseleler. Amerikalıların bu hevesli olmayacağı açıktı. Ama biz bu ay, gelecek ay işte seçimden sonra kabinesini bir kursun hele hemen arkasından. İşte kırmızı çizgisi geç, geçilirse kimyasal silah kullanırsa o zaman diye umutları Amerika'ya bağladık. O da olmadı. Uluslararası bir koalisyon zaten Amerika'nın olmadığı bir noktada. Kolay değil. Artı Suriye'de işlerin çok hızlı değişebileceğini düşünmüş olmamız da gene Suriye'nin bu sefer iç politikasının, iç dengelerinin dediğim gibi ciddi bir yanlış okumasına karşılık geldiği gibi burada kimlerle işbirliği yaparsak bu iş hızla çözülür noktasında da bu sefer bölge politikasını ciddi şekilde yanlış okuduğumuz görmek durumundayız. Çünkü bölge politikamız isabetli olsaydı bugün o gün ilk başta birlikte yola çıktığımız taraflarla çok önemli görüş ayrılıkları içerisinde olmazdı. E, bu kadar e, hani belki kendi içinde tutarlı istekler, belki kendi içinde rasyonel istekler e, ama bu kadar kendi içinde tutarlı ve rasyonel istekleri e, onların uygulanmasının bu derece zor olduğu bir ortamda e, ve kendi gücünüzün de bu, bu gündemi, bu politikaları e, iteklemek, bir noktaya getirmek, sürüklemek noktasında e, yetersiz olduğu ki orada da Türkiye'nin dış politika etkinliğinin ve gücünün yanlış bir okuması olduğunu gene sinirlenmeden duyabilmek durumundayız. Ee, bir noktada zaten sonucunda e, oldukça sıkıntılı cereyan etmiş olmasında e, çok da şaşılacak bir şey olmaması gerekir diye de düşünüyorum. E, bugün hala bu gündemin bir biçimde gerçekleşmesine yönelik bir e, heves var. Çünkü e, birincisi sanırım çuvalladığımızı kabul etmek e, bize zor geliyor. İkincisi dokuz yüz on bir kilometrelik geçirgen bir sınır belasıyla karşı karşıyayız. Bu geçirgen sınır belasından kurtulmak da oldukça güç. E, ve Suriye'ye etkin bir müdahale belki bundan kurtulmamızı bir ölçüde ve iç politikadaki dengelere zarar vermeden gerçekleştirmemizi sağlayacak tek alternatif gibi duruyor. Bunun da bu heveste ciddi bir rolünün olduğunu düşünüyorum. Ama her şeyden evvel kendi iç tutarlılığıyla dış politika vizyonumuzun hala ayakta olduğunu iddia edebilmek adına bu işin peşinde koştuğumuzu söylemek mümkün. Özellikle bu dış politikanın mimarı olarak, bu dış politikanın pek de içine katılmadığı herhalde bir değerlendirme sonucunda Kendi siyasi kariyerlerini tayin etmiş olanlar için bu dış politikanın e, isabetli oluşu son derece önemlidir. E, ancak görünür gelecekte bu yönde bir gelişmenin olmayacağını da hem NATO'nun hem e, A B D'nin açıklamalarından e, anlıyoruz. E, mesela NATO Genel Sekreterinin Türk Dışişleri Bakanı ile birlikte yaptığı e, basın açıklamasına bakarsanız sanki e, bir tanesi e, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, öbürü e, Stockholm'de e, yapılmış iki toplantıdan çıkan, birbiriyle hiç konuşmamış iki kişinin yaptığı açıklamalar gibi bunlar.